Arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bir önceki videomda flash açma, L E D bildirim, onu yapamamışsınız bazı kişiler. Onun için video çektim. Burada arkadaşlar iki çeşit L E D bildirim açalım. Telefon uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Burada üç noktaya tıkladığımız zaman burada ayarlar diyoruz. Burada arkadaşlar sesli mesaja tıkladığımız zaman arkadaşlar bildirimler var. Bunu açıyoruz. Burada L E D ışık açıp kapama var arkadaşlar. Bunu yapabiliriz. Bu sesli mesajlar için. Evet. Bir diğer olarak ise arkadaşlar ayarlara girdik. Ayarlardan arkadaşlar ek ayarlara gireceğiz. Ek ayarlara girdik. Ya da e, gelişmiş ayarlar diye geçebilirsiniz de. E, burada arkadaşlar aşağı indiğimiz zaman L E D ışık yazıyor. Burada ışığı, bildirimler için ışığı yakıp söndür. Onu açıp kapatabiliriz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ek ayarlar yok bende diyorsanız e, telefon hakkında giriyoruz. Buraya girdiğimiz zaman burada Mi sürümü ya da Android sürümü olarak yazıyor. Ona üç dört kere tıklıyoruz. Tam yani aşağı yukarı altı tane arda arda. Ben daha önce yapmıştım. Burada geliştirici olmanız için tıklatıyoruz. Tıkladığınız zaman ek ayarlar geliyor arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.